Tezgahtakilerde şimdi de fenerle aradıklarımız diyoruz. Biz seninle beraber arada konuştuğumuzda karşılıklılık diyoruz, denge diyoruz, tutarlılık diyoruz, onu diyoruz, bunu diyoruz.
Doğru.
Acaba çok demode şeyler mi diyoruz kendi kendimize diye de dün gece düşündüm. Çünkü her şey çok hızlı halde. Haz daha ön planda, tutku daha ön planda, bir an önce bir şeyler olsun daha ön planda.
Doğru. Şimdi bunlar çok klasik kavramlar gibi geliyor ama zamana uydurup yani doğru paketlersek hala satabiliriz gibi geliyor bana. Dediklerinden biri işte karşılıklılık ilkesiyle başlayabiliriz. Fenerle aranılan olmak nasıl olur? Ya bize nasıl davranılmasını istiyorsak öyle davranarak olur mesela. Geçen de bir şey duydum. Bir yetişkin eğitimi veren hoca, yetişkin eğitimi demek yetişkinler geliyorlar eğitime yani. <laughs> Demiş ki soru soruyormuş, bilene de aferin diyormuş. <laughs> Çok şaşırdım. Çünkü tersi olsa yani onlar hocaya deseler ki arada bir durdurup çok iyi anlatıyorsun aferin deseler bayağı bozulur herhalde.
Doğru.
Dolayısıyla karşılık ilkesini orada <laughs> yıprattığının farkında değil adam yani. Bir fenerle aranılan hoca olamaz o zaman yani. Aferin verdiği için çok mutlu olan kaç kişi vardır bilmiyorum yani. Yetişkin bunlar çünkü. Böyle başlayayım ben.
Fenerle aslında hepimiz kendi ideallerimizi arıyoruz. Ortak müştereklerde çok sıkça danışanlardan duyduğumuz ortak özellikler var.
Hı hı.
Karşılıklılık bunun başında geliyor. Peki karşılıklılıktan esasında neyi anlamalıyız? Bir Özdemir Asaf'ın bir şey vardı. Diyordu ki mutlu eğer edemeyeceksen meşgul de etme o insanı. Şimdi bir alma verme dengesi söz konusuysa eğer mutluluk oranı da karşılıklı olarak fazlalaşabiliyor.
Harika.
Çünkü partnerin mutlu olduğunda sen ben onu mutlu edebiliyorum diye katmerli bir mutluluğa dönebiliyorsun. Gerçekten sevenler için bu geçerli. Bir de karşılıklı ben biliyor musun lider eğitimlerinde de verimlilik eğitimlerinde de benim karşılıklılık ilkesi diye zor okunan ama sonra akıllarda kalan bir çalışmam var. Bir tarafında saygı var, bir tarafında hoşgörü var. Şimdi çok gene klasik olmasına rağmen takımlarda çok zor becerilen bir şey.
Hı hı.
Neden? Biz seninle bir şey konuşacağımız zaman ben sana geri bildirim vermem gerekse ne beklersin benden? Saygılı düzgün vereyim. Ama ben senden ne beklerim?
Hı hı.
Hoşgörü bekliyorum. Takım arkadaşın olarak da, karın olarak da, eşin olarak da, sevgilin olarak da, kardeşin olarak da. Bir şey anlattığımda ya şöyle şöyle bir şey oldu dedim. Dediğin andan itibaren orada bir hoşgörü olmadığı andan itibaren denge bozuluyor. Benim karşılıktan anladığım şey bu.
Harika. <clears throat> Bir taraf anlaşılmak ister, öbür taraf anlamak ister, değil mi? Böyle bir denge de var. Bu karşılıkta alma verme dengesinde sihir nerede biliyor musun? Önce vermeye razı olmakta.
Yani tahterevalli bir yukarı bir aşağı. Yukarıdaki gayet keyifli etrafı seyrediyor. Aşağıdaki zorlanıyor onu kaldırırken.
Evet.
Önce ben yukarıya çıkayım dersen iş bozuluyor. Yani önce verici olursanız, tamam sen çık ben bastırırım önce derseniz.
Hı hı.
Ya da işte önce siz bilginizi sunarsınız. Önce siz çayı getirirseniz, önce siz bulaşık makinesini boşaltırsanız o zaman denge kendiliğinden akmaya başlıyor. Kendinizi suçlu hissetmiyorsunuz. Alma verme dengesini oturtmakta ben daha fedakarım içinizden deyip mutlu olabilirsiniz. Yani her şey dengeli olacak. Binlerce çift ayrılıyorlar bu yüzden.
Tabii.
İlişkide dengeli değil diye.
Sırf eşler değil ayrılan, sevgililer değil, arkadaşlar da bu yüzden ayrılıyor.
Evet.
Yani durmadan seni mi dinleyeceğim kardeşim? Durmadan sadece bana çöpünü boşaltıyorsun, bir kere bile nasılsın düzgün dememişsin. Geçenlerde bir şey oldu, bir yakınım ameliyata girecekti. Böyle bir toplulukta, biraz da yüzeysel bir toplulukta. Yarın dedim ameliyata eşlik edeceğim. Neden geç geldin dediler. Ben de onunla ilgileniyordum dedim. Ertesi gün arayan yok. Nasıl oldu yakının diye. Ama iş düşen bir durum olsa hemen nasıl, o nasıl, bu nasıl.
Evet.
Sosyal gruplarda, şimdi çok güzel yetişkinler içinde, gençler içinde sosyal gruplar var. Çok güzel dikkatimi çekiyor. Birileriyle bir şey paylaşan, onun bir derdini duydun mu? Senin şöyle bir şeyin vardı, benim böyle bir tanıdığım vardı diyen insanlara etrafında diğerleri pervane oluyorlar.
Evet, verici onlar, değil mi?
Hı hı.
Katkıda bulunmak istiyorlar. Paydaş olmakta mahirler, becerikliler. Buna belki tutarlılığı da ekleyebiliriz.
Hı hı.
Yani sözde özde bir olmak. Çünkü insanlar çok rahat o maskeleri yakalıyorlar. Yani bir anda onun sahte gülüşünü ya da sahte sevecenliğini yakalıyorlar. Bu sefer bir tutarlılık arıyorum. O tutarlılığı bulamıyorum. Diyorum ki bu bugün böyle ama yarın ben buna güvenemem. Başka bir şey yapabilir. Bu da aslında Fener'le aranan biri olmaktan çıkarıyor. Yani bir yere gideceğiz, onu da çağıralım. Ya bu şimdi çıkıntılık yapar. Boş ver, çağırmayalım hani. 40 kişi buluştuğumuzda çağırırız. Şu 6 kişilik toplantımız onu çağırmayalım diyoruz.
Hı hı.
Buna şeyi de ekleyebilirim. Eski bir kelime ama ben çok severim. Aklı selim olmak, aklı selim davranmak. Biraz böyle sağduyulu davranmak. Onlar da o tutarlılığı hissedersiniz. Bir de bunun kötü tarafı var. Şöyle, ben çok tutarlı bir asabiyim falan.
<laughs> Yani.
<laughs> Yani bu tutarlı olduğunuz şey pozitif bir şey olursa çok iyi olur yani. <laughs> Tutarlı bir alıngan da zor olur yani. Onun için o tutarlı deyince pozitif tutarlı.
Tutarlılıkla karşılıklılığın buluştuğu yerlerden bir tanesinde Eğer biz karşımızdakini yeterince dinlemiyorsak o zaman aslında maçtan şöyle de düşüyoruz.
Hı hı.
O gidiyor derdini başkasına anlatıyor. Ve gayet de tutarlı ve düzenli bir şekilde başkasına anlatmaya devam ediyor. Bu beraberliği sürdürebiliyor olmak için bizde yanlış anlaşılmasın. Senle şöyle demiyoruz. Sen sürekli koş, o bir şeye koşmasın. Karşısından da onlar için ne söylüyorsak aynı tutarlılıkla yapmalarını bekliyoruz. Karşılıklı olarak bunu yapmalarını bekliyoruz.
Hı hı.
Tutarlılıkla ben bir düzenliliği, bir rutini de beraber hatırlatmak istiyorum burada. Örneğin takdir meselesi. Ya işte çok güzel olmuş dedim. Çok güzel olmuş deme sadece.
Hı hı.
O insanın bir özelliğini de düşün. Bir kere de karına de ki ya güzel olmuş, eline sağlık dışına.
Hı hı.
Sen ne becerikli kadınsın ya de. Ne kadar güzel yapmışsın demek sadece olmuyor.
Çok.
Onun özüne de tarif etmek o takdir.
Evet. Ya bu tutarlılık bizi uzlaşıya götürecek aslında. Seni dinlerken o da aklıma geliyor. Yani bir uzlaşımsal birlik. Hani toplumsal uzlaşı, siyasette çok duyuyoruz bu lafı.
Hı hı.
Bir uzlaşım içine girelim diye çaba gösteriyorlar falan ya. Mesela en yani felsefeci damarıyla yine şeye getireyim biraz dil felsefesini. Mesela dil, lisan yani bir toplumsal uzlaşı aracıdır. O toplum mesela Almanlar kediye Katze demişler. Hepsi Katze diyorlar yani. <laughs> Türkler de kedi diyor.
Tabii, doğru.
Erzurumlar da pişik diyor gibi. Yani neden? O varlığın o isimle hiçbir alakası yok. <laughs> Tamamen toplumsal uzlaşı sonucu o isimler oluşmuş. Dolayısıyla patikalar gibi bunlar. Yani bir yola çıktın, bir dağa tırmanacaksın. Orada hazır bir patika var. Önceden geçmişler oradan, ölmemişler ki oradan gidip gelmişler. Ezilmiş biraz, daha rahat yürüyeceksin. İşte bu uzlaşı yolu yani. Uzlaşı yolundan gitmek çok akıllıca. Yani niçin maceraya atılıp riske gireyim hani toplumsal ilişki değil, dar alana çekiyorum şimdi.
Hı hı.
Bireyselde de bunu yapabiliriz. Mesela eşiniz nelerden hoşlanır? Siz onunla ne zamanlar daha mutlu beraberlikler yaşıyorsunuz? Hemen o patikaya çekebilirsiniz yani. Onun kızacağı bir şeyi o patikada söylerseniz kızmayacaktır muhtemelen yani. O patikaları kullanmak ikiyüzlülük değil. Aklı kullanmak, pozitif duyguları ortaya çıkartmak için işe yarayan yollar bunlar aynı zamanda. Yani bak tutarlılıktan, karşılıktan uzlaşıya kadar ilerledik yavaş yavaş.
Uzlaşıya geldik değil mi? Tabii.
Evet.
Birisiyle beraber olmaya başladığımızda bir seçim yapıyoruz. O seçim yaptığımızda da bazı şeyleri sırt çevirmiş oluyoruz. Biz bunu memnuniyetle ve doğallıkla yapıyoruz. O zaman eğer vurdulu kırdılı bir film izlemek istemiyor olabilirim ama onun omzunda belki uyuyakalabilirim.
Hı
Bir tanesinde de o romantik film seyretmek istemiyor olabilir.
hı.
O sırada belki yanımda duruyor olabilir ama birbirimizin paçalarından da uzlaşacağız diye illa sevmediğin bir şey yapacaksın, illa sevmediğin bir yemeği yiyeceksin, filmi seyredeceksin diye bir şey söz konusu değil.
Uzlaşıda en kıymetli şey gene o hani karşılıklılığın buluştuğu yer ve tutarlılık. Üçü bir arada olunca, bir bileşen olunca ortaya nefis bir ilişki çıkıyor.
Hı hı. Hı. Harika. Bu son verdiğin örneği biraz böyle istatistik çerçeveye oturtursak bir normal dağılım eğrisi düşünebiliriz.
Hı hı. Evet.
Uzlaşı onun ortası, çan eğrisi.
Hı hı.
İki uçta mümkün olduğu kadar uzaklaşan sapmalar var. Onları da marjinal kenarlar diyelim. Şimdi uzlaşı patika orta yol. Yani çoğunluğun uyduğu yer. Ama benim şahsi özelliklerimden dolayı ve senin şahsi özelliklerinden dolayı marjinalliklerimiz de var. Diyelim ki sen glutensizde ısrarcısın. Ben glutenli de ısrarcıyım diye düşünelim mesela. Ne yapacağız? Biz nasıl uzlaşacağız? Biz beraber yiyemeyecek miyiz arkadaş? Ben senin için özel, senin sevdiğin glutensizden bir iki tane getireceğim kahvaltıya. Seni sevdiğim için ve mutlu bir kahvaltı yapman için. Sen de bana bak bu zararlı ama seviyorsun diye bundan aldım diyeyim. Yani ben marjinal olduğum noktaların farkına varırsam normal çan eğrisindeki insanları sıradan diye suçlamam. Onları ne diyelim ona etiketlemem, aşağılamam. Siyasette bunu çok görüyoruz. Belli kitleleri normal dağılım gösteriyorlar diye onlar birbirlerine benziyorlar diye aman ya bunlar da sürü. Hayır efendim, sürü değil. Her insan sırf insan olduğu için çok değerli. Kesinlikle. Ve bunların minik marjinaliteleri var ama bunları gösteremiyorlar. Evlerinde ya da sevgililerine gösteriyorlar. Çok uzattım, kusura bakma.
Yo, çok hoşuma gitti. Aynı şeyi ben kendi ofisimde yaşadım.
Hı hı.
Kadın yemek seçiyor diye adam kadını arkadaşlarının yanında mızmız dediği için bir ay boyunca konuşmadılar.
Hı.
Çünkü kadın incindi.
Haklı.
Ama bu öylesine incinme değil. Onun yerine saygı göstermesini, değer göstermesini bekliyor olabilir. Benzer şeyi kadınların da erkeklere yaptıkları oluyor.
Tabii.
Yani burada sadece cinsiyet ayrımı yapmış olmayayım.
Hı
Şimdi ben yardım işinde olduğum için karşılıktan alıyorum buraya.
hı.
Diğerkamlık diye bir şey var. Ben o lafı çok da seviyorum.
Çok hoş.
Altruizm yani özgecilik. Kendimizi bir şeyler için feda ediyoruz. Karşılık beklemiyoruz.
Evet.
Fedakarlığı çok olağan sayıyoruz falan.
Hı hı.
Bir de ilişkide karşılıklı özgecilik diye bir şey var. Burada aslında ben o ilişkinin içindeyken bir şey yaptığında karşıdan da benzerini bekliyorum.
Hı hı.
Bu çok doğal. Bunun doğal karşılanmaması doğal değil. Her şeyin illa sen bir yaptın ben de bir vereceğim diye bir şey yok. Diğer taraftan da bir karşılıklı ver al ilişkisi var.
Hı hı.
Geçenlerde bir danışanıma şeyi örnek verdim. Karşılığını kesinlikle vermeden almayı bekleyenlerin şeması sadece hırsızlara ait. Amerikalılar çok uzun yıllar önce bunlara bir şey gönderiyorlar.
Güzel.
Sahte bir televizyon şeyi kuruyorlar, şirketi kuruyorlar. 3000 tane kişiye davetiye gönderiyorlar. Davetiyede içeride davet verdiklerinde orada bir işte rugby maçı falan Amerikalılar için çok önemli ya, Super Bowl vesaire.
Hı.
Onu kazanabilmenin ön şartı kimliklerini göstermek. Kimliklerini gösteriyorlar ve enseleniyorlar hepsi. Neyse <laughs> şimdi bu paternde almadan ya da vermeden almayı gerçekleştiremiyoruz. Bu gerçeği kabul edemediğimiz için geçenlerde Dünya Kadınlar Günü'nde, bu sefer de ben uzatayım.
Güzel.
Çok ciddi bir kavga etmedik ama tartıştık, öyle midir böyle midir diye. Bir polarizasyon, bir kutuplaşma söz konusu olmadan daha önce seninle defalarca konuştuk.
Hı hı.
Maalesef o alma verme dengesi, biz ne kadar moderniz falan da desek gerçek bir kadın ve erkek ilişkisinde vuku bulmuyor.
Evet, maalesef. Çok güzel şeylere değindin. İki tane aklıma gelen örnekle ben de tamamlayayım konuşmayı. Bir tanesi bu özgecilikte biraz feda da girer içine biliyorsun. Yani karşılık beklemiyorum ya. Sonuçta bir şeylerimi feda edebilirim. Ben de böyle ufak harçlıklarımda anneanneme hep liseden dönüşte Karaköy iskelesinin orada tezgahtardan bir şeyler alır götürürdüm hediye olarak. Gemiyle geçiyorduk Kadıköy yakasına. Bir danışanıma söyledim. Sen hiç anneanneye bir şey almadın mı ya dedim sen. Ondan sonra. Hocam bir kere alayım dedim dedi. Gittim dedi almaya dedi. Sonra düşündüm anneannem de benden zengin niye alayım ki dedim. <laughs> Dedi tamam. Orada çocuk zaten bu danışanın feda mı çalışacağız, feda ne demek diyen birisiydi. Bu örnekle özgeciliğin ne olduğu daha net anlaşılır herhalde. Bir de şimdi biz bu çekimi Ramazan ayında yapıyoruz. Dini olarak da insanlar zor durumda olanlara yardım ediyorlar. Yani dinin gereği olarak İslam'da biliyorsun. İşte bazı kuralları var onun kendine has, işte fitre veriliyor, zekat veriliyor vesaire. Şimdi bunlar hoş toplumsal kaideler ama bir de senin dediğin özgecilik çok daha kıymetli. Çünkü burada bana sevap yazacak diye ben bunu yapıyorum, tamam mı? Bu özgecilik değil. Bu ben artı toplayayım öbür dünya için olan bir şey. Tabii ki verilsin. Buna asla karşı değilim zaten, haddim de değil ama ya bir de fitre zekat dışında da bir şey verin mesela. Senin vakfına da yardım yapsın ama senin teşekkür belgeni beklemeden yapsın. Dolayısıyla bu tam özgecilik bu işte. Böyle insanları Fener'le arıyoruz bence.
Fener'le aradığımız daha çok kalite, çok özellik var. Onların hepsini de diğer programlarda birebir elleyeceğiz.
Teşekkürler.